Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size pizza yapıyorum. İki büyük tepsi dolusu çok bereketli, harika bir pizza. Önce malzemelerimiz: bir paket yaş maya, bir büyük su bardağı ılık su, bir büyük su bardağı yine aynı ölçekle sütümüzü katıp mayamızı iyice eritiyoruz. Bir yumurta akını ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı şekerimiz, bir su bardağı sıvı yağımız. Güzelce karıştırıyoruz. altı su bardağı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz. Hepsini katıp karıştırdık ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşaklığı, kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. yirmi dakika kadar mayalanması için bekletiyorum. Hamurumuz mayalandı. Çok güzel kabarmış. Hamurumuzu iki eşit parçaya böldüm. İki ayrı tepsi yapmak için. Hamurumuzun yarısını tepsimizin üzerine koyuyoruz. Salçalı zeytinyağı yapmıştım. Önce onu sürüyorum. Üzerine kaşar serpiyorum. Sucuk, salam, kesilmiş zeytin, mantarlar, mısır, yeşil biber, her şeyi katıyorum. yüz seksen derece fırında on beş dakika kadar pişirdim. İkinci tepsimizi hazırlıyorum. Yine önce salçalı yağımızı, kaşarımızı ve diğer malzemelerimizin hepsini sıralıyoruz.
Çok doyurucu oldu. Kalabalık aileler için harika lezzet. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok güzel. Teşekkür ederim. Görünümü de muhteşem. Lezzeti de bir harika.
Söyleyeyim sen oraları. Yani bizim.